Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hebun arkadaşımızın damındayız. Hebun şampiyonlarına bakacağız. Gel. Hebun arkadaşımız biraz utangaç olduğu için pek fazla videoya girmek istemiyor. Hebun'un posta postaları kuşları yavruya oturtmuş. Burada bir çift yavruları var. Posta şampiyon. Gerçekten kuşları güzel yani. Burada yanlış değilsem yeni çıkan iki yavru, yavruları var. Çok güzel yavru verir bunlar. Melek falan veriyorlar. Burada bir Arap var. O da herhalde yumurta üstünde. Burada da çakmaklımız var. İki tane yavrusu çıkmış. Bu erkek ama. Burada da bir çift. Burada da yumurta üstünde. Bu çakmaklıların babası, dedesi. Hepsinin tek soyu. Bu yavru bunun yavrusu. Gerçekten de denedik. iki yüz iki yüz elli kilometrede gelen kuşlar. Yan tarafa da geçeceğiz. Maşallah bu arkadaşımızın kuşları güzel yani arkadaşlar. Az besliyor ama öz besliyor. Aynı benim gibi. Ben de az beslerim, öz beslerim. Damı da güzel.
Bir de size Diyarbakır'ın yerli püsküllü kuşlarını tanıtmak istiyorum. Bismillah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Memeliler var. Arap zengolar var. Şu kırmızı parçalı benim en eski kuşum, ona verdim. Burada Yusuf'u uçaklı var, bir yavrusu var. Ya bunu arkadaşımız biraz utangaç olduğu için kendini göstermek istemedi. Zengoların bir yavrusu, bir de yumurtaları var. Onların da, miskilerin de. Şu kırmızı benim eski kuşum. Sanki bir yavru orada. Bunda yok. Şu memelisi güzel. Kuşlar biraz ürkek arkadaşlar. Hiç ele alma, alınmadıkları için. <clears throat> Arkadaşlar bugünkü videomuzu burada sonlandırmak istedik. Bir dahaki videoda başka bir damda, başka bir arkadaşımızın damında görüşmek dileğiyle lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler diliyorum arkadaşlarıma, beni izleyip ve yardımcı olanlara.